Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalemle yapılan hem kalem hem de puldan oluşan güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Hem de çok fazla sipariş almış olduğum modellerden de bir tanesi. Hem örmesi kolay bu modelin hanımlar, hem de ütüsü çok kolay. Hiç ütü yaparken zorlanmıyorsunuz. Şimdi ben müşterime yazmamı yaparken sizlere de bunun e, anlatımını yapmak istedim. Ama her oyada olduğu gibi arkadaşlar bu oyada köşe detayı çok önemli. O yüzden yazmamı bitirmeden şöyle köşesinden ufak bir kısım ayırdım ve köşe kısmından sizlere modelin alt kısmını göstermek istiyorum. Çünkü ilk kısmını yaparken köşemizi ayarlamamız gerekiyor. İkinci kısmına geçtiğimizde köşemizi maalesef ki ayarlayamayız. E, gerdirme olursa onu kurtaramayız. O yüzden İlk e, yapmış olduğumuzda ilk sırada bu işlemi yapmamız gerekiyor. Tabii ki öncelikle her zaman olduğu gibi renk numaralarımı vermek istiyorum. Bu renkten sanki video çekmedim daha önce. O yüzden e, rengimin numaralarını vermek istiyorum. Şöyle hanımlar, e, Cenk marka Parlament diye geçiyor. Bakın Cenk marka Parlament. İpimizi de şöyle göstereyim. Altın Başak dört yüz otuz numaralı ip kullandım. Aslında Altın Başak alanlar e, bilirler zaten. Cenk'le Altın Başak'ın ipleri birbirine uyum sağlıyor. yüz yirmi üç numarayı hiç almadım. Aslında yirmi, yüz yirmi üç numara diye gösteriyor. Ama elimde dört yüz otuz vardı. Çok da güzel uyum sağladı. Ben o şekilde bu ipi kullandım arkadaşlar. Çünkü onun da bilgisini vermiş olayım. İpimi de şöyle göstereyim. Gerçekten e, uyumu çok güzel oldu yani. Pullarıma da gelince şöyle göstereyim hanımlar. Pullarım çok kaliteli pullardır. Metal değildir ama metal kalitesindedir. Ütüde kesinlikle hiçbir şey olmuyor. Renk atmıyor. Hatta ben şimdi oyamı yapmış olduğum yeri bir kısmını ütüledim, bir kısmını da ütülemedim. Her iki halinde çünkü görün istiyorum. Çok fazla soruluyor ütüde pullara bir şey oluyor mu diye. Onu görmeniz açısından bir kısmını ütüledim oyamın, bir kısmını da ütülemedim. Şöyle arkadaşlar, pullarımın milimi altı milimlik pullardır. Şöyle göstereyim. Bunların ebatları büyüyor arkadaşlar. E, kenarı ortasından delik olanlar oluyor. Biz ne yapıyoruz? Kenarı delik altı milimlik pul kullanıyoruz. Bu pulların da tabii ki her rengi var hanımlar. Aldığınız yerlere sorabilirsiniz. Ama kaliteli olmasını ve ütüye dayanıklı olmasını kesinlikle sorun. Çok çok önemli. Şimdi şöyle göstereyim. Yazmamı bitirmeme şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok az bir yerim kaldı. Bakın. Tam köşesine geldim ve oradan sizlere göstermek için bıraktım aslında. <clears throat> Başlamış olduğum yerde şu kısmı. Normalde ben başlarken çok köşeye yakın başlamam. Bitiş noktası sıkıntı olmaması için, bitiş noktası tam düzgün olsun, belirgin olmaması için birazcık mesafeden başlarım. Şimdi modelimi de şöyle göstereyim arkadaşlar. Modelin burası ütüsüz hali. Bakın böyle ütüsüz hali. Altına zürafa yapmadan yapıyorum. Ama siz zürafalı yaparsanız üç zincirle çok sık batılmamış, yani bayağı seyrek yapılmış üç zincirle yapmanız gerekiyor. Hatta eli çok sıkı olanlar dört zincir bile çeker, e, çekebilirler. Neden? Çünkü oyanız marullanma yapar sık yaparsanız arkadaşlar. O yüzden bu modelin altını yaparken ona dikkat etmeniz gerekiyor. Ben zürafasız yapıyorum çünkü hiç zorlanmıyorum. Zürafasız daha muntazam olduğunu düşünüyorum. Şu alt kısmı zürafa yapmadan çok daha muntazam durduğunu düşünüyorum. Şimdi bakın burası ütüsüz yerimiz. Şöyle köşesini de göstereyim sizlere. Şöyle köşe kısmından da göstereyim. Köşesi hani gergin olmaması için özellikle köşe detaylarını göstermek istiyorum. Köşem bu şekilde. Bu kısım ütüsüz hanımlar. Şöyle bakın bu kısım ütüsüz. Şimdi ütülü olan kısmını da göstermek istiyorum. Hatta ben oyaların ilk ütüsü çok önemli olduğu için iki yüzlü de ütülerim. Hem yüzünden hem tersinden ütülerim. Ama şu an modelimi daha devam ettiğim için tek taraflı ütüledim. Bitirdikten sonra tersinden de ütüleyeceğim. Bakın şöyle arkadaşlar. Tersi modelimizin yüzü. Hemen köşe detayını göstermek istiyorum. Bakın köşelerimizin muntazamlığını görüyorsunuz. İşte sizler de böyle bir köşeye sahip olmanız için özellikle köşe detayından modelimi bugün göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle tutalım modelimizin köşe detayındaki özeni. Bakın köşemiz bu şekilde. Oyanızın köşe kısmı ne kadar muntazam olursa o kadar güzel işçilik ortaya çıkartırsınız. Mutlaka köşe detayına ne yapıyoruz? Önemsiyoruz arkadaşlar. Hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Başlangıç noktası zor değil zaten. İpinizi tığınıza sabitlediniz, yazmayı kıvırdınız. Belirli bir yerden batıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ilmeği bakın kaleme taktım. Taktıktan sonra hemen dibinden ilmeği bu şekilde alıyorum. Aldım bakın bir zincir çektim. Aynı yerden köşe kısmında olduğum için tekrar bir ilmek daha taktım. Aynı yerden giriş yapıyorum. İlmeği aldım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın hafif kıvırıyorum. Belirli bir mesafeden battım. Şöyle bakın tam köşeye yanaştım artık. Bir zincir çektim. İlmeği kaleme taktım. Aynı ilmeğin içinden giriş yaptım. Bir zincir çekiyorum ve ilmeğimi kaleme taktım.
Aynı ilmeğin içinden giriş yaptım. İlmeği alıyorum arkadaşlar. üç tane zincir çekiyorum. Tam köşe kısmında olduğum için şimdi köşemizi kıvırıyoruz. Bakın şöyle köşemi kıvırıyorum. Bakın şöyle kıvırdım. Burası şöyle sivri bir hal alacak. Şöyle bakın. Köşeyi kıvırmış oldum ve hemen belirli bir mesafeden giriş yapıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi kaleme taktım. Dibinden ilmek alıyorum. Bir zincir çektim, ilmeği tekrar kaleme taktım. Zürafalı yapanlar için de şunu söyleyeyim. Sizler de aynı zürafanın içine iki ilmek takacaksınız. Yani o şekilde olacak. Bakın buradan ilmeği aldım. üç tane zincir çektim. Belirli bir mesafeden giriş yapıyorum. Köşemizde bu şekilde kıvırmış olduk. Buradan ilmeği aldım, bu şekilde taktım. Şimdi köşe kısmında hanımlar bu kadar ilmek yapmam yeterli gelir. Kaç yerde bakalım yapmışım. bir, iki, üç, dört yerde iki tane ilmek takmışım. O da şimdi köşemin gerdirmemesini engelleyecek ve güzel bir iş ortaya çıkacak arkadaşlar. Bakın bir zincir çektim, ilmeğimi taktım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şimdi aynı ilmeğin içinden tekrar iki tane ilmek takmama gerek yok. Yeterli geldi. Ama sizlere tavsiyem ayarlı, düzgün durmasını istiyorsanız zürafasız yapmayı deneyin. Zürafalı yaparsanız da mutlaka üç zincir ve seyrek batılmış üç zincir. Çok sık batmayın. Çünkü oyanız marullanma yapar. Hemen buradan ilmeğimi alıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bakın şöyle çok rahat da bir kıvrılıyor. Ben yazmanın şu bana olan kısmı yazmanın yüzü tarafıdır. Tersine, yazmanın tersine doğru kıvırırım ben e, yazmalarımı. Yüzüne kıvıranlar da nasıl yapar? Kendine doğru kıvırır ama oyanın üstünü öbür yüz, yüzünden başlar. Kıvırdığı yer yazmanın yüzüne gelmemiş olur. Şimdi hanımlar şöyle sizlere göstereceğim. Oyamın bitiş noktasında göstereyim sizlere. Aynı oyanın için e, videonun içinde birkaç tane bilgiye sahip olun istiyorum. Bakın bu şekilde sırayla böyle gidiyoruz. Bitirmeme de çok az kaldı. Az kamera arkasında bunu ilerletip bitiş noktasında sizlere göstereyim. Arkadaşlar ben biraz ilerlettim. Tam köşe kısmını bitirmeye yakınlaştım ve buradan sizlere göstermek istiyorum. Köşe kısmını bitirirken nasıl yapıyorum. Buradan hemen dibinden giriş yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Bakın birleştirirken hiçbir anormal duruş olmuyor. Ama yazmanın ne yapıyoruz? Köşe kısmına çok yakın yerden başlamıyoruz oyamızı başlarken. Bir zincir çektim. Bu şekilde ilmeğimi taktım.
üç zincir çekiyorum. Belirli bir mesafeden giriş yaptım. İlmeği taktım. Şöyle üç tane zincir çektim. Şimdi hanımlar bu bağlantı yerine bakın. Buraya bir tane daha e, sıkıştırmayacağım. Bu aralık yeter. Çünkü bu oyanın zaten altı seyrek olduğunda güzel oluyor. Şimdi ne yapıyorum? Yazmayanın dibine batarsam burada bir kocaman delik oluşur. Aynı yerden iki kere battığım zaman büyük bir delik oluşur. O da hoş durmuyor. Şuradaki başlangıç yapmış olduğum ilmeğin içinden giriş yapıyorum. Bakın. Başlangıç yaptığım ilmeğin içinden giriş yapıyorum. Buradan bakın ilmeği aldım. Kapattım şöyle. Bir tane zincir çektim. Şimdi buranın ilmeğini de yapıyoruz. Dibinden bakın buradan ipi aldım. İlmeği aldım. Şimdi aradaki zürafanın içinden battım. Şöyle kaydırma yöntemiyle de kapattım. Bir, iki zincir çekiyorum ve kırdım hanımlar. Şöyle ilmeklerimizi kalemden çıkartalım. Şöyle gösterebilirim. Bakın başlangıç ve bitiş noktasında bir anormallik olmuyor. Bu şekilde yaparsanız belirginsizlik olmuyor. Şöyle bitiş noktasını göstereyim. Bakın birleşmiş olduğu noktayı. Hiçbir anormal duruş, bir şeyi fark etmediniz. Gördüğünüz gibi köşe kısmına da geldiğimde bu şekilde ilmekleri sık yaptım ki düzgün olması için, köşemiz gerdirmemesi için. İlmekler kalemden çıkarsa bozulma yapmıyor ama zürafa üstüne yaparsanız bozulma yapıyor hanımlar. Zürafasız yaptığınızda bozulma olmuyor. Önce ilk kısmını bitirip sonra da ikinci kısmını yapabilirsiniz. Şimdi hemen sizlere daha fazla bekletmeden modelimin en kolay olan kısmına geçmek istiyorum. Modelimizin hanımlar başlarken yine ipinizi tığınıza sabitlediniz. Şöyle ilk ilme, bir tane ilmeğin içinden giriş yaptınız. Düşünün ki ilktesiniz. Pullarımızı dizmemize gerek olmuyor. Ve elime bir tane pulumu aldım. Bu şekilde tığıma takıyorum. Kapattım bu şekil. İpimle tığımın arasından şöyle arkaya attım. Çünkü muntazam dursun istiyorum. Aynı ilmeğin içinden giriş yaptım. Arada bir tane zincir çekiyorum. Ve pulumu aldım, bu şekilde kapattım. İpimle tığımın arasından arkaya atıyorum. Kapattım. Aynı ilmeğin içinden giriş yaptım. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki ilmeğe geçiş yaptım.
Şöyle arkadaşlar arkaya atıyorum. Aynı ilmeğin içinden de batıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Şuradaki ilmeklerimiz dönerse ilmeklerimizi mutlaka düzeltelim. İlmekten giriş yaptım. Bir tane mili süzüz battım. Hiç zincir çekmiyorum pulumu almadan. Pulu bu şekilde aldım. Tığa takıyorum. Kapattım. Şöyle ipimle tığımın arasından arkaya attım. Kapattıktan sonra aynı ilmeğin içinden yine bu şekilde bir tane mili süzüz olarak batıyorum. Bir zincir çektim. Sıradaki ilmekten giriş yapıyorum. Burasını örmek bana çok keyifli geliyor hanımlar. Bir de bu oyayı hiç ütülerken sizi yormuyor. Böyle bastırın gidin. Üstüne bez kullanmıyorum ütülerken ben. Çünkü pullarımdan eminim çok kaliteli olduğu için kesinlikle bozulma yapmıyor. Bir de şimdi buna kaç gram pul gider diye soracak olursanız arkadaşlar, böyle on beş gram pul falan yeter diye tahmin ediyorum. Yani çok on beş yirmi gram hemen hemen yeter diye tahmin ediyorum. Yani çünkü neden değil? Ben öyle gram gram almıyorum. Ben mesela bu pulu aldım. Yarım kilo aldım arkadaşlar. Yarım kiloluk pakette alıyorum. Çünkü çok fazla yaptığım için ben sürekli sürekli malzeme almaya çıkmıyorum. Toptan alıyorum. O yüzden o şekilde yapıyorum hanımlar. Bakın şimdi burasını şimdiki yaptığımızı, hatta bakın şurada sökmem gerekiyor hanımlar. Neden deyin? Çünkü kafam karışmış. Aynı zürafanın içine iki defa yapmışım. O da orada güzel durmadı. Bakın. Şimdi onu söktüm. Her e, zürafa dedim, her ilmeğin içine bir pul takmamız gerekiyor. Ben şimdi dalgınlığıma geldiği için iki pul takmışım. O da orada anormal durdu. Ben de hiç sevmem görüntü bozukluğunu. İşim düzgün olsun hanımlar. Hemen geri sökerim. Zaten yakında da fark ettiğim için hemen söktüm. Şöyle bakın. Pulumuzu bu şekilde alıyoruz. Her ilmeğe bir pul hanımlar. Bakın. Her ilmeğe şöyle bir pul olacak şekilde. Çünkü unutup benim gibi bir tane daha pul koyarsanız böyle şey olur. Anormal bir duruşu olur. Hemen orada o sırıtıyor ve yani kendini belli ediyor. O yüzden ne yapıyorum bu durumda? Hemen geri söktüm arkadaşlar. E, videoyu da yani hani o kısmını da silebilirdim ama silmeden o şekilde paylaşacağım. Hani bilin e, bu durumlarda çirkin bir görüntü elde etmiş oluyor. Her ilmeğin içine bir pul yeterli geliyor. Zaten ikinci pulu koyduğunuz zaman görüntü bozukluğu oluyor. Şöyle sırasıyla çok güzel bir hal alıyor. Alt kısmı dibini görüyorsunuz hanımlar. Bayağı bir seyrek yapmışım. Çok sık yaptığınız zaman boya kaldırmıyor, marullanma yapıyor. O yüzden altını biraz seyrek tutmanız gerekiyor. Şöyle köşe kısmımı da göstereyim tekrardan.
Köşemizdeki muntazamlık da bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir e, hani şeye denk güzel duruyor yani. Oya gerçekten de çok sipariş yapmış olduğum bir model. Her renge yapabilirsiniz. Yani keşke e, böyle değişik değişik renklere yapıp sunabilsem sizlere. Sipariş ne yönde gelirse o yönde yapıyorum. Siparişim elimde yaparken de modelleri sizlere çekmeye çalışıyorum. Neden derseniz, modeli kısa bir yapıp anlattığımda aslında model kendini çok belli etmiyor. Modeli yazmaya yapıp uyguladıktan sonra gerçekten modelin güzelliğini de görmüş oluyorsunuz. Yazmaya nasıl yakıştığını görmüş oluyorsunuz. O yüzden bu detayları sizlere vermek istiyorum. Başınızı ağrıttıysam kusura kalmayın. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.